Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size en çok beslenen kedi ırklarından bahsedeceğim. En çok talep edilen, en çok neden şu kedi ırkını besliyoruz diye soruların cevapları olan kedi ırklarından bahsedeceğim. Bir de e, birçok arkadaşımız yorum yazıyorlar, sorularını yazıyorlar. Vakit oldukça en hızlı şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Telaşın arasında, yoğunluğun arasında. Çektiğimiz videolarda kafanıza takılan, merak ettiğiniz şeyleri yazın. Biz en hızlı şekilde size cevap vermeye çalışacağız. Onun dışında yine merak ettiğiniz farklı konular varsa, şu konu hakkında bilgi almak istiyorum dediğiniz konular varsa da onun hakkında da videolarımızı çekeriz. Burada zaten sayfamızın amacı sizin sorularınızı, sizin kafanıza takılan problemleri çözmek, yardımcı olmak amaçlı. Şu an en çok beslenen kedi ırklarıyla alakalı bilgi vereceğim. Bunun hakkında bizim arkadaşlarımız biraz çalışmışlar e, ve sebeplerini, nedenlerine bakacağız. E, doğru mu yanlış mı ona bakacağız. Bu konu hakkında bilgi vereceğim size arkadaşlar. Şu dönemde e, en çok beslenen ırklar Ankara kedisi, Van kedisi, Sarman kedileri, Tekirler, Scottish'ler, British'ler, Bengaller, e, Sphynx'ler gibi kedi ırkları şu an e, Siyamlar en çok e, talep edilen kedi ırkları arkadaşlar. Bunların talep edilme sebepleri de önemli. Mesela neden tekir kedisi talep eden, besleyen arkadaşlarımız var? Oradan başlayalım. Şimdi hayvan sevgisinin yüksek olduğu insanlarda ben ırk bir kedi beslemek istemiyorum, ben sokaktan bir can kurtarmak istiyorum diyen arkadaşlarımız, hayvansever kardeşlerimiz, doğrusu da bu zaten. Ee, sokakta doğum yapmış, annesi ölmüş, yalnız kalmış, işte gözü açılmamış yavruları besleyen bir grup arkadaşlarımız var. Ve bu kedi ırkları evin içinde inanılmaz hiperaktif olurlar büyümeye başladığı zaman, büyüdükleri zaman. Çünkü o ırklar e, genetik olarak, kalıtsal olarak sokaktaki sonradan kazanılmış karakterler aslında bunlar ama e, bu tarz tekir dediğimiz üç renkli kediler genelde e, çok hareketli, hiperaktif, enerjili ırklardır. E, bazı hayvan sahipleri böyle kedi ırklarını sever. İşte evin içinde koştursun, zıplasın, oraya koştursun, geldiği zaman onu işte tırmalasın, işte oynarken sert oynar, o onu ısırsın, o onu hani böyle daha böyle mıncıklayarak sevsin. Bu şekilde beslemek, yani bu şekilde hayvan sevgisi olan bir müşteri portföyümüz var. Bunlar işte ben Scottish, British, işte ne bileyim Bengal beslemem. Çünkü onlar parayla satılan, sahiplendirilen e, ırklardır ama ben sokakta bulduğum bir kediyi beslemek benim için daha bir doğrudur diyen var. Daha bir e, gönül trafiği yapan arkadaşlarımız var. Onlara daha çok sahip çıkmak isteyen, onlara acı, acıyan, onları e, merhametle evine alan insan gruplarımız da var. Kadını erkeği fark etmez. Onlar için maddi olarak mamasıdır, aşısıdır, ameliyatlarıdır, işte bakımıdır, her şeyini üstlenen bir hayvansever benim müşteri portföyüm var. Ciddi bir anlamda güçlü bir müşteri portföyüm bu tarz olanlar. Bu insanlar hayvan sevgisiyle beraber sokaktaki canlıları kurtarma adına olan bir sevgi bu. Ve bu tarz kediler ev içinde inanılmaz hiperaktif kedilerdir. Yani hiperaktif bir kedi istiyorsanız evin içinde oradan oraya zıplasın, oradan oraya atlasın, işte boğuşsun sizinle, sizinle beraber e, hareket halinde olsun sürekli, siz nereye o oraya dediğiniz bir kedi ırkı varsa işte bu kedi ırkı arkadaşlar bahsettiğim gibi e, tekir olan sokaktan evimizin içine sahiplendiğimiz kedi ırklarıdır arkadaşlar. Eğer siz ben e, sakin bir kedi istiyorum, çok fazla bu şekilde zıplayıp hoplamasın diye e, sakin mizaçlı, biraz daha kilolu olsun, biraz daha hareketleri yavaş olsun diye besleyen kedi sahiplerimiz var. Onlar da genelde yine sokaktan sahiplenen sarman cinsi dediğimiz bir kedi ırkı vardır arkadaşlar. Bunlar da tekirlere göre bir tık daha sakindirler. Birazcık daha kilo almaya müsait ırklardır. Hani Garfield dediğimiz bir çizgi film kahramanı vardır. Bazen filmleri de çıktı. Yani bu tarz sarman kedi ırkıdır arkadaşlar. Yani kilolu, hareketler biraz daha yavaş, e, tekir gibi zıplayıp hoplamayı sevmeyen bir kedi ırkıdır arkadaşlar. E, yine sokaktan sahiplenip işte evde ve sokakta besleme adına bu şekilde beslemek isteyen e, hayvan sahibi grubumuz genelde bu ırkı besler. Ve ev içinde uyumludurlar. Hem dışarıya uyumludur bu sarman ırklar, hem ev içinde de uyum sağlayabilir. Evinizin büyüklüğüne göre değişebilir tabii ki ama bu bu sarman dediğimiz ırklar çocuklarla, ev halkıyla daha ılımlı bir şekilde yaşadıkları için sarman cinsi talep edilebiliyor ev içinde beslenirken. Gelelim Ankara kedisi, Van kedisi. İşte Van kedisi suyu seven bir ırktır. Buradan dolayı talep edilir. İşte bir gözünün farklı, bir gözünün farklı olması, kısa tüylü olması, beyaz renkli olması insanları cezbeder. E, sudan korkmayan, suyla oynayan bir e, kedi ırkıdır ve Türkiye'nin Türkiye'nin kendi markasıdır yani bir Van kedisi, bir Ankara kedisi. Ankara kedisi de Van kedisinin oranla tüyleri biraz daha uzun olup işte gözü ya iki gözü mavidir, ya iki gözü yeşildir veya iki gözü eladır.
Ankara kedileri de bu şekilde tüy yapıları Van kedilerine oranla bir tık daha uzundur. Ve bunlar albino diye geçtikleri için birçok Van kedisi veya Ankara kedisinde eğer vücudunda bir leke yoksa kediler sağırdır arkadaşlar. Beyaz kedilerin albino olduğu için e, sağır olma olasılıkları yüzde seksen yüzde doksandır. E, sahiplenirken de bunu test ettirin veteriner hekim arkadaşlar da. Bir muayeneden geçirdikten sonra bence sahiplenebilirsiniz. Onun dışında talep edilen ırklarda British ve Scottish denilen ırklar var. Bunlar da işte tüy dökmediği için, tüyleri kadife gibi olduğu için, çok zıplayıp hop, hoplayıp eşyalara zarar vermedikleri için, daha ılımlı gözüktüğü için bu ırklara da bir farklı talep var. Bunların dışında da mesela Siyam kedisi vardır. Mısır'dan geldiği bilinir ve Siyam kedileri de genelde evde yüksek yerlerde yatar. Evin işte dolabın üstünde, gardırobun üstünde, vitrinin üstünde. E, Siyamlar da yine aynı şekilde tüy yapıları yaş ilerledikçe koyulaşır. Mesela bazı bölgeler onların sütlü kahve ve siyahtır. Bebekken hepsi aynı iken yaş ilerledikçe bölgesel olarak kuyrukları, işte e, nişaneleri, e, kulakları siyahlaşmaya, koyulaşmaya başlar. Daha bir keyif verir ve çok fazla oyuncu bir ırk kedi değildir. Tabii ki muhakkak oyun halindedir ama bir tekir kadar yaramazlıkları yoktur. Ve hep yüksek yerlerde kalıp evi e, takip eder. Evin içindeki yaşayanları takip eder. Gelen misafirleri takip eder. E, çok uzun tüylü olmadıkları için de e, tercih edilme konusu bakımından bir tık daha öndedir. Mesela İran kedileri hatırlarsanız arkadaşlar bir dönem çok fazla talep edilen kedi ırklarındandı. İran kedileri, Persiyan, bunlar e, Himalayan, bunlar hep uzun tüylü, işte basık suratlı, ya inanılmaz görüntüsü olan, evcimen, sakin, çocuklarla arası olan bir ırktır. Çok büyük talepler vardı, çok büyük e, istekler vardı ama insanlar zaman geçtikçe tüy sorunlarının çözülmediği için, çok fazla neticelenmediği için tüy sorununu çözmek, evin içinde her yer tüy, havada uçuşan tüyler, İnsanlar rahatsız olmaya başladı artık bu yaşam tarzında. Ee, işte tıraş yapıldığı zaman zaten kedinin anatomisindeki o görünüş tamamen değişmekte. Tıraş yaptırmasanız evdeki bütün koltuklar, kıyafetler tüy içinde derken İran kedileri, Himalayan kedileri bir tık daha artık az talep edilen ırk grubuna girmiştir. İşte Scottish British'in ee, Şeyin, Siyam kedisinin tercih edilme sebeplerinden birisi de tüy dökmeleri minimum derecede olmaları ve çok fazla evdeki eşyalara zarar vermedikleri için talep edilir. İşte dokusu kadife gibidir, onun için tercih edilir. Ve insanlar bu ırkları beslerken işte tüy sorunu yok, ısırması yok, tırmalaması yok, eşyalara zarar vermesi yok, çocuklara zarar vermesi yok diye bu dönem içinde bu ırklara daha fazla bilgi ve talep olmuştur. İşte sahiplendirmeler bu yönde daha fazla artmıştır. Bu ırkları tercih etmelerinin sebepleri de biraz önceki saydığım sebeplerdendir arkadaşlar. Videolarımıza devam edeceğiz. Merak ettiğiniz soruları muhakkak yazın. Kafanıza takılan soruları muhakkak yazın. Hepsini cevaplayacağız. Belki hemen cevaplayacağız. Belki bir saat, belki üç saat sonra ama muhakkak her sorunun cevabını vereceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. İyi günler dileriz. Önce şey durdur. Evet.